Merhaba arkadaşlar, bu dersimizde Photoshop programının arayüzünü tanıyacağız. Şimdi Photoshop programını çalıştırıyorum. İlk karşımıza gelen ekran C S altı Extended versiyonu arkadaşlar, bu versiyon. Şimdi bu versiyonda ilk değişiklik göze çarpan ekranın tamamen renkli ve yani griye yakın, hatta siyaha yakın bir renk olması. Bunu hemen hızlıca değiştirmeyi göstereyim ilk ipucu olarak. Kontrol F bir ve F ikiye basarak arkadaşlar hızlıca bu rengi değiştirebiliyoruz. Daha sonra menülerden nasıl değiştireceğimizi de göstereceğiz. Kontrol F bir ve F iki ile hangi renk sizin için idealse onu değiştirebiliyorsunuz hızlıca arkadaşlar. Şimdi Photoshop programı ilk açıldığınızda şimdi ben bölümlere ayıracağım arkadaşlar. Üst taraf birinci bölüm, menülerin olduğu bölüm. İkinci bölüm Option bölümü arkadaşlar. Buradaki herhangi bir aracı seçtiğimizde onunla beraber çıkan özelliklerin değiştirildiği alan. Üçüncü alan Tools Bar alanımız. Yani araçların olduğu alan. Ve dördüncü alanımız burada panellerimizin olduğu alan arkadaşlar. Ve son olarak beşinci alanda arkadaşlar bizim çalışma alanımızın olacağı, resimlerimizin veya dosyalarımızın gösterileceği alan. Bu alan Windows ortamında bu şekilde bir renk geliyor arkadaşlar. Macintosh'ta normal masa üstünüzde ne varsa orası gözüküyor arkadaşlar. Bu Windows versiyonu için bu şekilde kullanılıyor. Hemen bu dersimizde şunu değişelim arkadaşlar. Bu alanları sağ üst köşede bakın Essential yazıyor. Workspace deniyor bunlar arkadaşlar. Workspace'leri buradan değiştirebiliyoruz kendimiz. Kendimize özel workspace'ler oluşturabiliyoruz. Essential'ı giriş anlamında arkadaşlar. New in C S altı dersem C S altının olan mesela bakın menülere baktığımızda C S altı ile gelen yeni özelliklerin neler olduğu veya hangi menülerin altında değişiklik yapıldığını buradan hızlıca görebiliyoruz arkadaşlar. Mesela neler gelmiş? Bakın crop menüsü yenilenmiş C S altıda. Layer'lara bakıyoruz. Adjustments layer'ına gelmiş. Şu anda tabi dosya açık olmadığı için alt menüler açılmıyor. Type alanına değişiklikler gelmiş arkadaşlar. Bakın font preview buraya gelmiş. Normalde böyle bir alan yoktu C S beşte. Bu şekilde Type diye bir kategori koymuşlar. Select menüsünde. Burada yenilikleri görebiliyoruz. Tekrar buradan isterseniz mesela üç D çalışacaksanız üç D özelliğini aktif edebilirsiniz. Motion çalışacaksanız videolarla ilgili bakın video şekline geliyor. Boyama yapacaksanız boyama ile ilgili size bir arayüz sizi karşılıyor. Veya fotoğrafçılıkla uğraşıyorsanız fotoğrafçılıkla uğraşmanızı sağlayacak paneller hızlıca size yardımcı olmak için açılıyor arkadaşlar. Tipografiyle de yazıyla da uğraşıyorsunuz. Bakın burada hemen arayüzler değişiyor. Ben tekrar Essential'ı alıyorum arkadaşlar. Burada Essential'ın dışında mesela şu anda tek sıra halinde gözüküyor. Şuradaki ikona bastığımda panel, panel çift sıraya geldi, Tools paneli. Bu arada bu panelleri ve şu panelleri nasıl açıp kapadığımızı da göstereyim bu derste. Windows menüsünün en altında iki tane bakın burada ayırma çizgisi var arkadaşlar. Option'la şuradaki alan kayboluyor. Tekrar bastığımda geri geliyor. Windows'dan Tools panelini de kapattığınızda arkadaşlar buraya direkt yerleşiyor. Tools'u açıyorum. Yandaki panelleri de aynı şekilde arkadaşlar. Panelin üstüne yazısına çift tıkladığımda panel gizleniyor. Yani küçük duruma geliyor. Tekrar bastığımızda açılıyor arkadaşlar. Sağ tıkladığımda paneli, sadece seçtiğim paneli kapatabiliyorum. Close Top Group dersem yan yana olan iki paneli ya da üç tane paneli bir şekilde bir seferde kapatabiliyorsun arkadaşlar hızlıca. Peki panelleri kapattım. Mesela layer panelini kapatıyorum ama tekrar lazım oldu. Nasıl getireceğim o zaman? Windows menüsünden Layers paneline tıkladığımda tekrar aktif oluyor arkadaşlar. Bu şekilde panellerimizi, bazıları çok önemli olduğu için yanlarına kısa yol ataması yapılmış arkadaşlar. Bunları da buradan hızlıca değiştirebiliyoruz. Ben bunu kapattım. Mesela e, Swatch panelini de kapatıyorum arkadaşlar. Style panelini de kapatıyorum. Bunlar bana lazım değil diyorum. Ve burada kendime New Workspace diyerek yeni bir tane workspace oluşturuyorum. R C eğitim diyorum arkadaşlar. Burada tabii şu anda ayarlamadık ama menü ve keyboard shortcut'ları da, yani klavye kısa yolları da ayarladıysanız onları da bu workspace'e dahil edecek. Şu anda öyle bir şeyimiz yok ama ileride yapabiliriz. Save'e bastığımda bakın burada artık R C eğitim şeklinde bu şekilde bir alanımız oldu. Buradan reset R C eğitim diyebiliriz herhangi bir değişiklik yaptıktan sonra veya delete workspace diyerek de çalışma alanımızı silebiliriz arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde panellerin yerlerini değiştirmeyi göstereceğiz arkadaşlar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.